Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerimizde LinkedHashSet özelliğimizden bahsedeceğim. Bu özelliğimizden işleniyor. Bir önceki dersimizde gösterdiğimiz hashset'in hemen hemen aynısı. Bunun tek farkı bunda verdiğimiz sırayla bize verileri geri döndürüyor olması. Yine isterseniz set sınıfından üretebiliyorsunuz. Yani daha doğrusu set interface'inden üretebiliyorsunuz bunları. Ama biz bunu kullanmayacağız. Biz burada LinkedHashSet özelliğimizi kullanacağız. Buna yine de veri diyorum ve eşittir dedikten sonra new diyorum ve burada kullanacağınız bizim 4 tane bölümümüz var. Yine dediğim gibi hepsi aynı işe yarıyor. Burada isterseniz kapasitesini falan belirtebiliyorsunuz ama kapasitesi yükseliyor, sabit kalmıyor. Bunların normal standart kapasiteleri mevcut. Sonradan yavaş yavaş artıyor. Siz veri ekledikçe o artıyor. Linked setler şöyle bizim buradaki tablomuzda göreceğimiz gibi ikinci set türümüz. Bunun hashset'ten farkı dediğim gibi bu sefer verdiğimiz sırayla bize verileri geri döndürüyor olması. Yani buraya gelip veri dedikten sonra nokta dersem add ile istediğim şeyleri ekleyebiliyorum. Mesela bu sefer Zehra diye bir veri ekleyelim. Yani sıralamanın değişmesi için. Burada rakam ekleyelim. Burada küsurat, hatta burada da null değerimizi ekleyelim. Burada string olarak bir rakam ekleyelim ve son olarak da burada boolean bir değer ekleyelim. Ve son olarak da hatta bu sefer bir de küsuratlı bir rakam ekleyelim. 35.8 bu şekilde ekledik. Şuraya gelip sysout ile bunu yazdıracak olursak veri dediğimiz zaman programımızı çalıştırırsak gördüğünüz gibi bizim verdiğimiz sırayla bize geri döndü. Bunu isterseniz while ile de yazdırabilirsiniz. Hatta şöyle bir for döngüsüyle yazdıralım. For each ile buraya gelip değer diyelim ve burada obje sınıfında oluşmamızın sebebi burada türlerin karışık olması. Yani string olsaydı burada string bir değer oluşturacaktım. Onlara daha geleceğiz. Bunu daha tanıtmadık. Programımızı çalıştırırsak gördüğünüz gibi bizim eklediğimiz sırayla bize geri dönüyor. Yani giren sırayla çıkmasını istiyorsanız, hangisi ilk giren ilk çıksın istiyorsanız bunu kullanmanız gerekiyor. Hashset'le arasındaki tek fark bu. Bu bizim verdiğimiz sırayla bize geri dönüyor. Bu hashset'te ise rastgele kendi bir algoritması var. Hash kodlarına göre sıralıyor. Yani ilk giren ilk çıkmıyor. Şöyle bir şey yaparsak mesela aslında yine aynı mantıkta sıralama yapıyor. Remove'u kullanacak olsak mesela buraya gelip indeks numarasına göre kaldırmak istesem mesela birinciyi kaldırması için ne dedim? Buradaki 421 kaldırması gerekiyor. Burada duruyor. Burada da duruyor. Çünkü şu farklı. Arada bir yapmak istedim. Ama mesela şuraya gelip de şurada Zehra'yı kaldırmasını istersem şu şekilde programımızı çalıştırırsam burada Zehra duruyorken buradaki sırada kayboldu. Hatta şunu da şöyle yapabiliriz. Yani daha net görebilmek için. Şuraya gelip boşluk eklemesini istiyorum ve Şöyle yapsın. Tabi arada bir de boş alt satıra geçmesi için sysout'u ekliyorum. Gördüğünüz gibi buradaki Zehra gitti. Buradaki Zehra duruyor. Buradaki gitti. Neden? Çünkü bu şekilde kaldırabiliyoruz. Hash setlerde olan metotların aynısını burada da kullanabiliyoruz. Burada clear dediğim zaman bütün sayfayı temizliyor. Gördüğünüz gibi buradaki duruyor. Bunun sebebi buradaki listeyi bundan önce yazdırmamız. Yani şunu şuraya getirmiş olsaydım bize hiçbir şey kalmayacak çünkü hepsini temizlemiş olacak. Veri nokta dediğim zaman burada gördüğünüz gibi bizim yine setlerle alakalı şeyleri hepsini kullanabiliyoruz. Set interface'inde olan her şeyi burada da kullanıyoruz. Yani aynı şeyler burada geçerli. Hash setle kullandığımız şeylerin aynısını bunda da kullanabiliyoruz. İsterseniz for each ile falan ekrana yazabilirsiniz. Ve iterator kullanabiliyorsunuz. Yani bir önceki dersimde gösterdiğimiz hash setlerle aynı işi yapıyor. Bunlar arasındaki tek fark bizim eklediğimiz sıra ile bize geri dönüş yapıyor. Farkı bu. Yani şöyle programı çalıştırırsak olursak gördüğünüz gibi bizim verdiğimiz sırayla bize dönüş yapıyor. Kendi sırasını kullanmıyor. Sıralama yapmıyor. İlk giren ilk çıkar mantığıyla burada bizim verdiğimiz sırayla bize dönüş yapıyor. Linked setlerin kullanımı da bu şekilde. Yani kullanım mantığı bu. Arandaki fark da bu. Bu dersimizin konusu da bu kadar. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.